Günlük hayatınızda en çok kullandığınız yalan nedir?
Jamaikalıyım yalanı. Aslında herkese Jamaikalıyım diyorum. Ama Türk'üm.
Baba vallahi beş dakika evdeyim.
Yarım saate geliyorum.
İyiyim. Bu kadar.
Yetimhanede kalıyorum.
Param bitti.
Galiba beş dakikaya oradayım falan. Yani. Yani gene böyle küçük yalanlar falan.
Yalan konuşmuyorum.
Kaza yaptım.
Yani geleceğim, evet, olur. Genelde hep böyle cevaplar veriyorum ama asla yapmıyorum yani. Hep olumlu cevaplar veriyorum ama olumsuz oluyor.
Valla en çok kardeşimi alacağım diyorum. İnsanlara öyle yalan atıyorum. Kardeşimi almam gerekiyor. Kardeşimi bir yere bırakmam gerekiyor diyorum. O şekilde yalan atıyorum insanlara.
beş dakikaya arayacağım seni.
on senedir sigara içmiyorum. Sigarayı bıraktım. Alkol de kullanmıyorum on seneden beri diyorum arkadaşlara.
Boyum konusunda çok yalan söylüyorum. <laughs> Birkaç santim uzatıyorum yani boyu.
Param yok. Bence aynen en güzeli, çünkü arkadaşlarım, ailem falan bana sorduğunda param var mı diye yok diyorum ama var. Saklıyorum her zaman ben. Çok gidiyor masraflarım, bundan dolayı en güzeli param yok.
Hayatım yalan.